Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber muhteşem bir kutu açılımı yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi dükkanda otuz beş liraya iki mega kutu seksen taş teklifi var. Onu alacağım kendime. iki mega seksen taş gelecek. Artı altı bin tane yıldız puanımız var. üç tane mega bir büyük kutu buradan açacağız. Bir de buradan Brawl Pass yolunda buraları da açacağız iki tane. Mega şövalye sözcüğü alacağız. Bir sürü mega kutular, büyük kutular açacağız. Gerçekten çok şu an heyecanlıyım. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Ee, ilk başta özel teklifi almayalım. Durun bir, bir saniye. İlk başta şundan böyle başlayalım ve kırk altı altın dedi ve ilk açışta parlıyor. Ne geldi? Aksesuar ve Surge'ün aksesuarı geldi arkadaşlar. Gayet güzel. Şunu da alalım. Şimdi de bunu, ah, çıkmadı. Tamam, şimdi de dükkana geçip şuradan mega kutularımızı açalım. Evet, ilkini açıyoruz. Mega kutumuzdan beş yazdı. Bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, hiçbir şey gelmedi. Ama iki yüz jeton verdi. Hemen bir tane daha bastım. yedi yazdı. yedi yazdı arkadaşlar. Crow geliyor mu? yedi yazdı. En iyi kutu açılımı olabilir bu. Aa, yedi yazdı arkadaşlar. Montaj Stars koy beni. Evet, açıyorum. iki de yanıyor. Ve Jessie'nin tamir gücü geldi. Diğeri de Carl'ın aksesuarı geldi. Güzel. Manyak şeyler çıkardık. Ee, rahatsız etmeyi açmayı unutmuşuz. Şöyle şuradan şu megayı da açacağız. Onu biraz daha sonra açalım. yetmiş dört altın dedi. Bu da parlıyor. Oha, oyun bug'a girdi. Mükemmel şeyler veriyor arkadaşlar. En şanslı kutu açılımı olabilir bu. Hemen şuradan şu büyük kutumuzu açalım. Ve bu sefer bir şey çıkmadı. Ardından bir savaş kutusu, bir şey vermedi. Şu güç puanını hmm, kime basalım? Bakayım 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 bakayım. Güç puanı bit gel senin maksim. Tamam. Şu beş yüzü de direkt arkadaşlar Surge'e yapıştıralım. Surge'ümüz maxlansın. Tamam. Şu rozetlerimizi alalım. Arkadaşlar yedi yazdı. Büyük kutudan iki tane. Bir megadan bir altı yazdı. Bir yedi yazdı. Gerçekten mükemmeldi. Hemen şunu da açıyoruz. Bir şey vermedi. Ee, şimdi arkadaşlar şuradaki megayı da açalım.
Evet. beş yazdı. Sorun yok. Zaten ben Crow çıkacağını düşünmüyordum. Hemen şu özel teklifi de kendimize yapıştıralım. Yaz teklifi iki mega kutu ve seksen taş. Gerçekten mükemmel bir teklif. Şöyle yaz teklifini alıyoruz. Evet, işleniyor. Ve ödeme başarılı oldu. Yaz teklifi paketimiz geldi. seksen elmas, yedi yüz altı ve ilk megadan beş yazdı. Olabilir. Bundan da beş yazdı ya. Neyse, sorun yok. seksen elmasımız da geldi. Hemen buradan şunları da açalım. Şöyle güzel. Şu yirmi elmasımızı alalım. Ve ardından bir büyük kutu, büyük kutu diyorum. Mega kutu ve altı yazdı. Mega kutudan altı yazdı. En iyi kutu açılımımı yapıyorum şu an kendim. Bu yirmi altı güç puanı, Gale otuz altı güç puanı ve kim geliyor oraya? Aa, aksesuar. Taranma aksesuarı geldi. Güzel. Şu büyük kutumuzu hemen açalım. Evet, bir şey çıkmadı. Daha da bir şey vereceğini sanmıyorum. Belki de verebilir, bilemem. E, bu beş yüz güç puanı kime yetecektir? Hmm. Hemen bir karar verelim hızlıca. Bo olabilir. Aa, Bo zaten max'mış. Hmm. Bir dakika, mister P vardı. Sprout vardı. Tamam, o zaman Sprout'a verelim. Şöyle. Ve şimdi geldik Mega kutu. Mega kutudan beş yazdı. Güzel. <laughs> Güzel ne kötü. Hemen şuradaki de Mega'yı da açıyoruz. altı yazdı Allah'ım. Dünyanın en şanslı kutu açılımı. Kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah Crow gelir ya. Crow da. Ver Crow'u. Evet. Ve Shelly'nin yıldız gücü. O da gelmemiş miydi? Ve son megamız görmüş olduğunuz gibi ondan da da bir şey vermez. Bence çok güzel kutu açılımı oldu. Ve sırada da Mega Şövalye Surge geliyor. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Ben çok beğeniyorum. Of. Mükemmel. altı tane şey çıkardık arkadaşlar. Ee, şöyle beş bin de altınımız oldu. Ee, mükemmel bence. Hemen şimdi şu karakterlerimizi basalım. Evet. Surge'ü maxlıyoruz.
Ardından Carl'ı maxlıyoruz. Piper'ı maxlasam mı? Piper'ı da mı maxlayalım? Ha, arkadaşlar Piper üç bu, bu maxlanıyor mu arkadaşlar? bin kaç oluyor? bin yüz oluyor. altı seviyeyken bin yüz iki yüz on yedinci. Hmm, olmuyor mu? sekiz yüz doksan. Neyse maxlayalım. Bonus. Çünkü bu çok önemli. Yıldız gücü çok işe yarıyor. Ve şöyle boyu da maxladık. Gerçekten mükemmel oldu. Mükemmel şeyler çıktığını düşünüyorum. Neler çıkmış? Jessie'nin tamir yıldız gücü, Shelly'nin yavaşlatma şok gücü. Ardından da Carl'ın aksesuarı, Tara'nın aksesuarı, Surge'ün aksesuarı çıkmış. Bence gayet güzel kutu açılımı oldu. Ve klanıma da gelmeyi unutmayınız. Görüşürüz.